İzdivacın hayırlı olsun Derviş Paşa. Seni en son gördüğümde alelade bir bostancıydın. Epey yol kat etmişsin.
Hünkârımız böyle münasip gördüler paşam.
Gökten zembille indim desene şuna. Lakin indiğin yer dağların zirvesidir. Rüzgar burada sert eser paşa. Sıkı tutun, aynı hızla düşmeyesin.
Kulağıma küpe olsun.
Üzerine alınma derviş. Herkesin malumu. Ben liyakata inanırım. Bana göre makamlar verilmez. Hak eden alır.
Doğru da paşam. O vakit divana girecek adam bulamayız.
Hünkârım,
Hoş geldin Murat Paşa. Nihayet.
size daha büyük zaferlerin müjdesiyle gelmek isterdim. Lakin vaziyet malumunuz. Anadolu'daki bataklığı kurutmaz. Sinekleri temizlemezsek galebe çalmak güç.
Şanın senden evvel vardı sarayıma. Çarşıda tozu dumana katmışsın. Anlat bakalım ne oldu?
Nereden bilsinler hünkârım karşılarında kafirleri dize getiren, tir tir titreten Kuyucu Murat Paşa olduğunu.
İhtiyar deyip saldırmışlar. Baltayı taşa vurmuş gafiller.
Zahir aldatır. Görünene kanmamalı. Nasıl bana ihtiyar diyenler aldanmışsa, yaşınız sebebiyle sizi toy görenler de yanıldı. Aldığınız kararları işittim. Hedeflerinizi işittim. Allah size hepsini tek tek yapmayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Sultanım,
Uzun yıllar oldu görüşmeyeli Murat Paşa. Afiyette misin?
sıhhatinize duacıyım sultanım. Bunca yıldır cephede kılıç sallıyorsam, bunda en büyük pay sizin.
İktidarın kalbinde istemediniz beni.
Başka türlü olabilirdi Murat Paşa. Lakin sen bizim sözümüzü dinlemedin. Ne yalan söyleyelim. Ölüm haberin gelir sandık.
Ölüm herkesi bir yerde bekler. Lakin beni takip ediyor. Defaatle yüz yüze geldik ve fakat her defasında ben galip geldim. Öyle ki askerlerim ve düşmanlarım artık benim ölümsüz olduğumu düşünmeye başladı. Tıpkı sizin gibi.
Köprünün altından çok sular aktı Murat Paşa. Belki artık seninle dost olabiliriz. Kılıçların kınına girmesinin vakti gelmiştir.
Hayat bana bazı şeylerin değişebileceğini öğretti sultanım. Ve bazı şeylerin de zinhar değişmeyeceğini. Sizde bu iktidar arzusu, bende mazinin derin izleri varken sizinle dost olamayız.
Paşam, hünkârımız sizi bekler.
Zülfikar Ağa,
Sultanım, zannederim neden burada olduğumu merak ettiniz. Ben artık has odabaşıyım sultanım.
Enderun'dan yetişmiş nice mahir ağa varken sana mı kaldı bu vazife?
Gel.
Hünkârım,
Hoş geldin Murat Paşa.
hoş bulduk hünkârım.
Sen gidebilirsin Kösem. Hacı Ağa gereğini yapsın.
Emredersiniz hünkârım. Paşam.
Kösem Sultan sizsiniz demek. Namınızı işittim. Hanedanı Ali Osman için neler yaptığınızı biliyorum. Allah sizden razı olsun sultanım.
Sağ olun paşam. Lakin sultan değilim.
İşittiklerim kafi. Bu sizi benim nazarımda sultanların da sultanı yapar.
Hünkârım. Paşam.
Gel Murat Paşa. Macar serhattinde neler oluyor konuşalım.